Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elmalı kurabiye pasta yapacağız. Hazırlaması son derece kolay, bir o kadar da lezzetli. Harika bir tarif arkadaşlar. Hemen denemenizi tavsiye ederim. Elmalı kurabiye pastayı hazırlaması çok kolay. dört adet elmadan hazırlayacağız. Elmaları rendenin iri tarafıyla iyice rendeliyoruz arkadaşlar. Elmalı kurabiye pasta aynen kurabiye hamurundan hazırlanıyor. Ama pasta olarak tabii ki. Rendelediğimiz elmaları bir tavanın içine döküyoruz. Üzerine bir çay bardağı toz şeker döküp ocağa koyuyoruz. Ocakta elmaları pişiriyoruz. İyice suyunu çekene kadar ocakta elmaları pişireceğiz. Üzerine tarçın ilave ediyoruz. Tabii ki kurabiye, elmalı kurabiyenin olmazsa olmazı tarçın. Çok lezzet veriyor. Evet, tarçın ile birlikte elmaları iyice pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi elmalarımızı pişirdik. Suyunu çekene kadar pişecek arkadaşlar. Şimdi sıra geldi hamurunu hazırlamaya. Bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı da toz şeker. Tüm bu malzemeleri iyice karıştırıyoruz. İyice birbirine karıştırdığımız malzemelerin üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ve vanilyayı döktükten sonra tekrar şöyle iyice bir karıştırıyoruz. Birbirine karışsın tüm malzemeler. Ve daha sonra un ilavesine geçiyoruz. Un ilavesi ele yapışmaz bir kıvam olana kadar hamur yapılacak arkadaşlar. Un ölçüsünü hiçbir zaman vermiyorum çünkü denk düşmeyebilir. Şöyle yoğurduğunuz zaman ele yapışmıyorsa hamur, elinizde kalmıyorsa tamam demektir.
Bu şekilde iyice yoğuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır oldu. Ele asla yapışmıyor. Şimdi ne yapacağız? Düz bir zemine hamuru alıyoruz. İki parçaya hamuru bölüyoruz. Bir parçasını merdane ile açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini şöyle bir küçük benim kurabiye merdanem var. Onunla açıyorum. Ufak bir fırın tepsisi kullanacağım. Çok büyük kullanmayacağım. Şöyle fırın tepsime göre hamuru açıyorum. Evet, hamurumuz açıldı. Şöyle bir fırın tepsisi yağladım. Yağlı kağıtta serebilirsiniz. Bu şekilde de yağlayabilirsiniz. Her ikisi de olur. Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için zaten yapışmayacaktır. Şöyle fazla gelen yerlerini alıyoruz. Ve diğer hamuru açmaya geçiyoruz. Diğer hamuru açmaya geçmeden önce arkadaşlar buraya üzerine hazırlamış olduğumuz elmalı harcı dökelim. Elmalı harcımız soğudu. Soğumadıysa biraz daha bekletebilirsiniz. Sıcak asla dökmeyin. Hamur pişebilir çünkü. Soğuk bir şekilde hamur üzeri, hamurun üzerine elmalı harcı döktük. Şimdi diğer hamuru açıyoruz. Aynı işlemi uygulayacağız. Diğer, diğer hamurda da açacağız onu da. Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir kesiciyle hamuru kesikler atıyoruz arkadaşlar. Bakın. Ufak ufak kesikler atıyoruz. Petek, petek şeklini vereceğiz üzerine. Onun için bu şekilde kesikler atarak petek şeklini uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu alalım. Yufkayı elmalı harcın üzerine yaydırıyoruz. Şöyle biraz açtırdığımız zaman şekli çıkacaktır. Bakın. Biraz yanlardan gerdirdiğimiz zaman zaten şeklini alacaktır arkadaşlar. İçinde elmalı harç gözükecektir. Evet, fazla gelen yerlerini yine kesiyoruz. Bu kestiğimiz hamurları da ziyan etmeyeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Onları da kenarlarına kullanacağız. Şöyle uzun şeritler haline getiriyorum.
Bunları fırın tepsimin kenarlarına koyacağım. Ziyan olmaması için şöyle kapatıyoruz yan kısımlarını. Evet, hamurları da iyice kapattık üzerine, her tarafına. Şu anda hazır. Şöyle üzerine bir adet yumurtanın sarısını sürüyoruz arkadaşlar. Ve yüz seksen derece fırında pişmek üzere vereceğiz. Şu anda fırınımı çalıştırdım. Fırınım kızıyor. Pişmek üzere fırına veriyorum arkadaşlar. Evet, elmalı kurabiye pastamız hazır. Fırından çıktı. Mis gibi de oldu. Umarım sizler için hazırlamış olduğum elmalı kurabiye pasta tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Daha nice tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.